Ben e, bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. Kırklareli Vize ilçesinin Küçükyayla köyünde doğdum. E, emekli askerim. yirmi iki yıl e, Deniz Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra iki bin dört yılında emekli oldum. E, iki bin dört yılında emekli olduktan sonra da kendi iş yerimizde e, bölge istihdamına katkı sağlayan e, bir e, iş insanıyım. E, daha sonra iki bin on dört yılında siyasi hayatıma aslında aktif olarak başladım. iki bin on dört yılında Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi adaylığı, Kapaklı <clears throat> İlçesi Meclis Üyesi adaylığıyla başladım. Daha sonra e, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı, e, akabinde de e, bu malum e, bildiğiniz veya takip ettiğiniz süreç içerisinde e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldık. Ondan sonra da bu e, İYİ Parti'nin e, oluşumuna e, gelen bir e, süreç yaşadık. İYİ Parti'nin oluşumuyla beraber ki bu e, kongrelerde, kurultaylarda bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin girişimindeki <clears throat> onlar da imza verdik. Ondan sonra da işte e, süreç böyle devam etti. E, iki bin on yedi yılında da İYİ Parti'nin kurulmasıyla e, kurucu ilçe başkanı olarak görev aldım. E, bu süreç içerisinde de işte iki yıl görev yaptım. E, iki dönem e, görev yaptım. E, işte iki bin iki yıl, iki bin yirmi iki yılında <clears throat> e, aday olmayarak milletvekili adayı olma konusunda e, yol alacağımı belirtmiştim. Ve işte karşınızda e, böyle bir e, sürece girdik. Aday adayı olduk. E, Kapaklı, Çerkezköy ve Saray bölgesi <clears throat> anlamında e, aslında biraz e, bölgecilik yapmak gibi bir şey belki gelir ama yani o bölgeden e, milletvekili ve vatandaşın talepleri aslında çok yoğun. E, o bölgedeki sesini duyuramamasından kaynaklı bir özlem var. E, dolayısıyla biz de o e, vatandaşın talepleri doğrultusunda <clears throat> milletvekili aday adayı olmak için e, tabii ki Tekirdağ milletvekili adayı olacağız ama e, o bölgenin en azından yoğun bir e, şeyi var. dört yüz bine yakın bir nüfusa hitap eden bir yer var. E, onların adına da e, mecliste e, onların sesini e, duyurma ve onların sesi olma durumunda e, yola çıktık. Kısmet inşallah e, önümüzdeki e, süreç içerisinde de aday olarak oradan çıkmak nasip olur.
Uzun süredir bu dört yüz bin nüfus e, mecliste e, özellikle sanayi bölgesi temsil edilmiyor. Bu dört yüz bin nüfusun temsilcisi olarak meclise gittiğinizde ne gibi çalışmalarınız olacak? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii şimdi öncelikle tabii burası göç alan bir yer. E, bu bölge özellikle çok yoğun göç alan bir, bir bölge. E, sanayi kuruluşlarının yoğun olduğu bir bölge. E, tabii ki sanayi kuruluşlarının olması artı <clears throat> bir değer katıyordur belki ama e, Olumsuz tarafları da tabii ki var. Bu olumsuz tarafları e, sanayi kuruluşları olması anlamında değil. E, daha e, kullanılır halde veya daha e, düzgün bir şekilde çalıştırıldığı zaman da özellikle çevre kirliliği ve e, ben e, şunu söylüyorum, e, su sıkıntısı var bu bölgede olacak daha ileriki dönemlerde. E, şu anda da aslında var ama önümüzdeki dönemlerde çok daha yoğun bir e, sık, e, su sıkıntısı olacak. Dolayısıyla e, bunun çözüm noktalarında <clears throat> neler yapılabilir? E, o konuyla ilgili e, neler yapılabilir? Yerelde, yerelde ve genelde neler yapılabilir? O konuda çalışmalarımız var. E, daha sonraki dönemlerde de e, en azından bir plan projelerimiz var. E, daha sonraki dönemde de e, bunların e, hayata geçirilmesi konusunda elimizden gelen her türlü çabayı e, göstereceğiz. E, özellikle niye su diyorum? Suyun olmadığı yerde hayat olmaz. E, dolayısıyla <clears throat> suya bağlıdır hayatın e, idame etmesi. Dolayısıyla öncelikle bu sorunu ortadan kaldırmak gerekecek. Aslında ilk şey bu, sıkıntı bu.
Bölgede sevilen bir insansınız. İYİ Parti'nin oylarına ve Millet İttifakı'nın e, Cumhurbaşkanı seçilmesine ne gibi katkılarınız olacak?
Ha, tabii ki bölgede bir istihdam <clears throat> sağlayan bir e, şeyimiz var, e, yapımız var aslında. E, e, onunla iş insanı olarak da olmuş olmam oralarda. E, artı e, uzun zamandan beri siyasetin içerisinde olmam, e, teşkilatların içerisinden gelmiş olmam, halkın içerisinde olmuş olmam, e, sürekli siyasetin içinde olduğumuzdan dolayı böyle bir katkı sağlayacağına inanıyorum tabii ki. E, bu anlamda da e, Cumhurbaşkanlığı seçimi de e, milletvekilliği seçimleri konusunda da e, büyük bir katkı sağlanacağına inanıyorum ben. E, yani durum e, şu anda biraz böyle sıkıntılı gözükse de ama e, süreç içerisinde bunun daha iyi ve e, sonuçları çok daha güzel olacaktır.